ÖABT Karışık Soru Çözümü on yedi. A ve B gerçel sayıları için matris eşitliği sağlanmaktadır denmiş. Matris eşitliğimize bakalım. Bir ikiye iki matrisimiz var burada. Bir tane sütun matrisimiz var. ikiye bir. Ve çarpımın sonucu da ikiye bir şeklinde bir matris çıkmış. Buna göre A çarpı B çarpımı kaçtır diye sorulmuş. Gerçekleştirelim. İki matrisin çarpımında satırlarla sütunlar çarpılır. Buradaki bire bir ile buradaki sütun buranın bütünü. Bununla bunun çarpımının sonucu beş çıkmış. Yapıyoruz. bir ile bir eksi b'yi çarpıyoruz. Artı bir ile a artı biri çarpıyoruz. Bunun sonucunun da beş çıktığını biliyoruz. Geçelim diğerine. Bununla ikinci satırımızla buradaki sütunumuzun çarpımının sonucunda eksi beş ettiğini biliyoruz. Başlayalım. A çarpı bir eksi B artı B çarpı A artı bir. Bunun sonucu da eksi beş. Şimdi bakalım bunları nasıl çözeceğiz. Yukarıdaki bir eksi B artı A artı bir eşittir beş ediyor. Buradaki bir, bir, iki eder. Karşıya atarsak A eksi B eşittir üç. Alttakine bir gelelim. A eksi A B artı A B artı B eşittir eksi beş. A B ile eksi A B birbirini götürdü. A artı B eşittir eksi beş burada da. Bu ikisini alt alta toplarsak B'ler zaten birbirini götürüyor. iki A eşittir eksi iki, A eşittir eksi bir gelir. A'yı eksi bir olarak götürüp şurada yerine koyarsak, karşıya atarsak artı bir geçer. B de eksi dört. Bizden A ile B'nin çarpımını sormuş. Eksi bir çarpı eksi dörtten de cevabımız dört. Hemen kısaca bir sağlama yapalım. A yerine eksi bir, B yerine eksi dördü yazacak olursak bir, bir, eksi bir, eksi dört çarpı eksi bir ve eksi dört koyacağız. Buraya eksi dört koyarsak burası beş. Buraya eksi bir koyarsak burası sıfır. beş eksi beşi veriyorum bakalım. Bununla bunu çarparsak beş, sıfır topladık beş verdi. Eksi beş, sıfır, eksi beşi de verdi. Cevabı doğru bulduğumuzu bir de sağlamayla kontrol etmiş olduk. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.